Ah be. Karpuz. Sen kafan kopmuştu senin ama kafan yerine gelmiş iskelet olmuş, neyse. Keşke ölmeseydin. Senin arkadaşın öldü. Arkadaş ölsün, bayağıdır görünmüyor. Mezarını açtılar. Mezarını açtılar ama mezarda yoktu. Yoksa o maske mi takmış, bir şey olmuş, neyse. Oo, ne oluyor ya? Anne bu ka- kasabadan emin misin, bu kasabada ölüler canlanmış, kasabada olay oluyormuş. Oğlum bunlara inanma, yalan. Ama anne haberlerde çıktı. Haberlerde çıktı. Haberlerde mi çıktı? Haberlerdeki her şeye inanma oğlum. Evet anne. Korkuyorum. Korkma, tamam, bir şey yok. Bak oğlum şurada bir yerlerde kasapçı abi. Bakalım buna sorayım. Bu yerde değişik olaylar, ölüler canlanmış mı? Çık yani sen sormazsın. Hu. Ha, a, abi efendim ne oldu? Bu kasabada ölüler canlandı değil mi? Doğruyu söyle. Doğruyu. Ya ölüler ne canlanması bu kasabada? Öyle bir şey. Aklıma şimdi geldi. Aklıma gelen şey. <laughs> Söyle. Portakal suyu, sana portakal suyu vereyim. Beynin yerine gelir. Oo, sinirlendirme beni. <laughs> Anne ya. <laughs> Ben gidiyorum. Oğlum nereye gitmeye çalış? Anne korkuyorum. Korkma. Anne bak hissediyorum korkunç bir şeyler olacak. Oğlum ama yeter ya artık. Yeter. Sinirlendirmeye başlıyorsun beni ama. Ya sinirlen yanıyorum anne. Anne anne anne. Ah, ne oluyor anne? Aa, yanıyorum. Aa, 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 aa. Aa, anne ben dedim.
Ay, yanıyorum. Oh, hayata geri döndüm ama kötü olarak döndüm. Bu kasabada değişik bir şeyler oluyor. Eminim gerçekten bir şeyler oluyor. Eminim. Aa! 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 Hayır. Aa! Aa, ölüyorum. Aa! Aa! Beş dakika arkama baktım. Katliam olmuş burada, ne oluyor? Aa, hayır. Hayır, ölmek istemiyorum. Oh, kendimi yangın söndürücüsü söndürdüm. Ama azıcık fazla yapmışım. <laughs> O ateşli şey neydi? Ay, dönüyorum. Bu ne be? Bu ne be? Ay, bu korkunç kasabada bir şeyler olduğunu biliyordum. Anne. Uyan. Anne uyan. Anne uyan. Anne uyan. Anne. Anne uyan. Anne uyan. Anne uyan. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin asıl? Bu ne, buna ne olmuş?
Ben farklı bir zombiyim. Sen nesin? Ee, gel gidelim. Oradaki kim? Ee, o kim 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 kim? O kim? Zombiler. İşiniz bitti. Dın dı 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 dı. Aa! Aa, pislik herif ya. Aa! Sen, sen derken ben de senin gibi eskiden böyleydim. Ben iskelet konuşuyor amına buraya. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ölmek istemiyorum, ölmek. Ölmeyeceksin zaten. Ben de senin gibi böyleydim. Ama ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin dedi. Ölmeyeceksin. Ama burama kanattın. Ah, ah. Bana vurma. Ah. Ah. Kendimi kötü hissediyorum. Hissetmiyorum tabii. <laughs> İnsanları öldürsün. İyiyim, evet iyiyim. Anladım. Dostum selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oh, ah, ah. Seni ısırdım. Evet. Geber. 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 Yan.
Hala yaşıyorum, hayattayım. Oo, nasıl hayatta? Bir ölmedim. Herkes öldüresim var. Eski hayatımı özledim. Eski hayatımı özledim. Gerçekten. İnsanları öldüreceğim. Bütün insanları. O ne? Dostum. O arkanda her şey yaralanan biri var. Benimle dalga geçme. Sen, sen dalga geçmeyin. Herkes yansın gebersin kasabada. Kimse hayatta kalamayacak. Sen de yan. Vay!